Elim dondu. Şöyle köri ekleyeceğim. Karabiber ve tuz ekliyorum. Bu arada videonun açılışını henüz yapmadım. Günaydınlar, merhabalar. Gün hangi saatinde izliyorsunuz bilmiyorum tabii ki. Biz de şu an sabah, pazartesi günü. Cihangir'in beslenmesinde bugün tavuk ve makarna var. Cihangir de derili tavuk asla yemiyor ve o yüzden ona hep bu şekilde tavuk göğsü yapıyorum. Ve körili çok sevdiği için baharat olarak köri ekledim. Şimdi bunları güzelce kızartacağım. Ve hemen makarnasını yapacağım. Sonra onlar pişerken hızlı bir şekilde kahvaltı hazırlayacağım bizim için.
Cihangir'in kahvaltısı hazır. Şöyle salata domates dilimledim. Yeşil zeytin koydum. Biraz badem koydum. Bir de ekmeğe fındık kreması sürdüm. Böyle birazcık. Yumurta da haşlamayı düşünüyordum bugün ama yumurtam bitti. Hiç yokmuş yani. Bugün yumurta da almamız gerek. Birazcık tuz dökeceğim şu salata domatese. Tamam. Çatalımı da koyayım. Tavuklarım oldu. Şimdi makarnayı yapıyorum. Cihangir kahvaltısını yapsın o sırada. Şimdi Cihangir'in beslenmesini hazırladım. Şey yapacağım arkadaşlar. Pazartesiden cumaya kadar her beslenmesini Cihangir'in çekip shorts olarak yükleyeceğim. Yani böyle hani 5 gün boyunca beslenmesini çekeceğim ve shorts olarak yükleyeceğim. Bunu da bir takipçim yorum olarak yazmış ve bana fikir vermiş. Teşekkür ediyorum tekrar. Güzel bir fikir olarak geldi bana. Hani sizlere de beslenme önerisi olur. Yani bizim anaokulunda beslenmeyi kendileri belirliyorlar. Sizin de okullarda büyük ihtimalle öyledir ama mesela birinci sınıfa gidenler için falan beslenme fikri olabilir diye böyle bir içerik çekmeyi düşündüm. Şimdi suyunu da koyacağım ve artık ben karnımı doyuracağım. Normalde kahvaltı yapacaktım ama az bir şey tavuk kaldı ve makarna da var. Büyük ihtimalle tavuk makarna yiyeceğim. Kahve de içmedim. Kahveyi de büyük ihtimalle peşine içerim. Aç bir tane odaları havalandırıyordum. Şimdi kapatalım. Burayı da kapatalım. Oh, mis gibi temiz hava girmiş her yere. Diğer yerler havalandı zaten. Bir de yatak odamızı kapatalım. Kahvaltı niyetine öğlen yemeği yiyeceğim. Bu şekilde bir tabak hazırladım kendime. Bir su içeceğim. Tamamı bitiremedim, ağır geldi. Kahve içmeden, böyle kahvaltı yapmadan tavuk makarna yemek bana ağır geldi sanırım. O yüzden bitiremedim. Şimdi bir bardak su içeceğim. Mutfağı toparlayacağım. Sonra Cihangir'i hazırlayıp okuluna götüreceğim. <coughs> Ben Cihangir'i okula götürdüğüme geldim. Şimdi evi toparlayacağım.
Şunu okul çıkışı tekrar giyinir. Pijamalarını böyle katladık, yatağın üzerine koyduk. Oh, burası toplu. Mutfağa da gitmeden önce sildim ettim güzelce. Ocağı falan sildim. Ocak taşlarını makineye attım. Şimdi kahve içip makineyi çalıştıracağım. Sonra alt komşuya ineceğiz bugün. O yüzden başka bir işim yok. Burada böyle toplu evin her yeri. Şimdi çamaşır atacağım makineye, kahve içeceğim, hazırlanacağım ve alt komşuya ineceğiz. Siyahları yıkayacaktım ama şu an vazgeçtim makineyi çalıştırmaktan. Çünkü Cihangir okula giderken böyle siyah bir alt eşofman giydi. Giderken biraz çamur oldu. Onu da yıkayacağım için okul çıkışını bekleyeceğim bu koyu renklileri yıkamak için. O yüzden şimdi kahvemi içeyim. Sonra hazırlanırım. Komşuma inerim. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Bulaşıklarım yıkanıyor. Ben de hazırlandım. Alt komşuya geçiyoruz. Tüm apartmandakiler gelecek. Orada oturacağız bugün. Şimdi ben aşağıdan komşudan geldim. Saat 5.30. Yarım saatlik programa makineye çamaşır attım. Az bir çamaşırım vardı. Normalde bu açık renklileri atmayacaktım. Ama Cihangir beslenme örtüsünü kirletmiş ve yarın kirli örtü götürmemesi için çalıştırdım. Böyle çok da az değil ama yarım saatlik programa makineye çamaşır attım. Onlar çıkınca da koyu renklileri atacağım. Şimdi o banyoda da bayağı koyu renkli çamaşırım var. Onları da bir saatlik programda yıkarım. Asarım. Bulaşık makinem de yıkanmış ben aşağıdayken. <clears throat> Onu da boşaltacağım şimdi. Şu kolumu şöyle. Makarnası çok az kalmıştı. Tavuğunu hep bitirmişti bu arada. Güzel yapmış beslenmesini yani.
Yeni bir günden merhabalar, günaydın. Dün size en son çamaşırları yıkarken bıraktım diye hatırlıyorum. İlk çamaşırları yıkadım, astım. Daha sonra da koyu renklileri yıkadım. Onları henüz sermemiştim. Gece böyle çok soğuktu, balkon çıkmak istemedim. Sadece şunu nevresimimi kapının üzerine attım. Diğer nevresimlerimi asacağım. Pardon, diğer çamaşırlarımı asacağım. Diğer çamaşırlarım da buradalar. Şimdi birazdan onları balkona asacağım. Kahve içeceğim. Cihangir'e kahvaltı hazırlayacağım. Beslenmesini hazırlayacağım. Bugün gerçi beslenmesinde elmalı kurabiye ve süt var. Şöyle 3 tane elmalı kurabiye koydum. Üzerine pudra şekeri dökmeyeceğim. Çünkü pudra şekerli yemez Cihangir, biliyorum. Yanına da süt koyacağım. Suyunu dolduracağım. Bu şekilde bir sabah güncellemesi yapayım dedim. Önce kahvemizi demleyelim. Kahvem demlenirken de Cihangir'in kahvaltısını hazırlayayım.
Anneanne, protezi kaçardı değil mi?
Hı.
1119, 1110, 1120 aldı.
Hmm.
Evet.
Şöyle yoğun yoğun.
Ben şey yapabilir miyim?
Bir tane sadece çünkü kahvaltı hazırlıyorum bir tane. Suyunu da koyalım. Bugün şöyle tost yemek istedi. Yanına da mandalina. Evet, çamaşırları serdik. Şimdi hazırlanıp okula geçiyoruz.
Oh. Cihangir'i bıraktım ve geldim. Yoruldum. Şu an evim o kadar güzel kahve kokuyor ki. Şunu çöpe atalım. Eve girer girmez sanki böyle kafeye gelmişim gibi. Harika bir kahve kokusu. Bu mevsimde en çok giydiğim şeylerden biri trenç. Direkt hani altına bir pantolon, bir tişört, bir bluz, üzerine trenç giyiniyorum. Özellikle Cihangir'i okula götürürken çok rahat oluyor benim için. Şöyle bir trencim var. Çok memnunum. Arkadaşlar ben bone olarak bone kullanmıyorum. Şöyle bir bandana kullanıyorum. Tesettür bandana olarak geçiyor. Çok rahat gerçekten, yani bunu aldığımda dedim ki ben yıllarca boneyle neler yaşamışım. Kesinlikle tesettürlülere tavsiyemdir. Hemen ev moduna geçiş. Sweatshirt ve tight. Saat 1:30 oldu ve ben hala kahvaltı yapmadım. Bugün kendime güzel bir kahvaltı tabağı hazırlayacağım. Kahvaltıyı hep geçiştiriyorum biliyorsunuz. Bugün böyle donanımlı, güzel bir tabak hazırlayalım. Kahvaltım hazırlanırken hemen ben de çorba atıyorum üzerine. Küçük küçük patates, soğan doğradım. Salça, tereyağı, zeytinyağı. Şimdi mercimeği ekleyeceğim. Şöyle patatesli soğanlı güzel bir çorba yapayım dedim.
Şöyle çorbam pişiyor. Düdüklü böyle ötmeye başlayınca, <laughs> yani ses çıkarmaya başlayınca en kısık ateşi alıyorum. Böyle 15 dakika kadar falan pişireceğim. Daha sonra da nanesi burada, çırpıcım burada. Nanesini atıp çırpacağım. Çorbam hazır olacak. Kahvaltım da hazır. Ben şimdi kahvaltımı yapmaya geçeceğim. Şöyle patatesim, tostum, birazcık da zeytin koydum. Benim için yeterli. Şimdi kahvaltımı yapıp birazcık televizyon izleyeceğim ve dinleneceğim. Videomu da burada kapatayım diyorum. Çok uzatmayalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.